Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün Life After oynuyoruz. Ve bildiğiniz gibi ne oldu lan? Lan oyun niye dondu? Ha, geldi tamam. Ve bildiğiniz gibi beni yeniden oyundan, ay kamptan atmışlar. Ulan 2 dakika girmiyoruz hemen atıyorlar anasını ya. Ve bildiğiniz gibi biz yeniden bir kampa girmek zorundayız. Gönder. Ne oldu lan? Neyse. Gönder. Gönder. Şimdi gideceğiz işte. Rachel bizim şuradaki evi taşıyacak. Bu arada benim canım arttı mı azaldı mı lan? He, artıyormuş tamam. Geri dönüne evi taşı, taşı anasını. Sağlık tam ay. Besin tam olunca sağlık yenileniyormuş yavaş yavaş. Bunu da yeni keşfettim. Neyse şimdi gideceğiz. Bizim şapkayı alacağız. Şapka var mıydı lan bizde? Bilmiyorum, bakmadım. Gideceğiz, eğer almadıysak şapkayı alacağız. O bizim böyle biraz daha şey verecek. Ananı sikeyim. Lütfen çıkmadım de. Lütfen çıkmadım de. Lütfen. Çıkmamış tamam. Ne diyordum o işte benden ayrılmak istediğinize emin misiniz? Niye açtın lan? Senin ananı da atıyor musun ya? Her neyse arkadaşlar, bu arada önemli bir bilgi vereyim. Ne haber lan? Bu arada önemli bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ortalama 6 ay sonrasında, yani ortalama 6 ay sonra abim askere gidecek. Yani bilgisayar bana kalacak. Bilgisayardan videolar çekebileceğiz. Böyle facecam falan koyacağım. Bu sizin için gayet iyi bir haber. Bu sayede sizinle birlikte oyunlar oynayabiliriz. İşte CSGO'dur sonracığıma. İşte CSGO'dur sonracığıma, işte FNAF'tır falan filan. Bu arada burada bir şey var mı? Oha oha. Şu an ne verdiklerine bakmıyorum bile. Yalnız o daha demin bayağı şeyler çıktı lan.
Zombi yok değil mi lan? Yok. İyi. Ev? Lan ev? Lan? Ananı sikeyim. Lan? Ya bunu yapanın var ya, onun ta anasının avradına kadar. Lan merdivene bile vurmuş manyak. Lan. Sen iyisin değil mi lan? Ulan lan bunu yapanın ben var ya. Şapkamı çalmışlar ya. Şapkam vardı benim orada. Bir dakika lan, şapkam burada mı yoksa? Yok değil. Ya şapkamı çalmışlar ya. Ulan şapka burada değil miydi lan? Ha yok, çalmamışlar. Tamam, sizin günahınıza girdim, affedin. Ne affetmesin lan, evimi bok etmişsiniz, ne affetsin amına koyayım. Ya hay AQ ya. Şimdi 2 saat odun arayacağız. Öf. Hay. Bunlara zarar gelmemiş. Bunlar duruyor. Oğlum çok mantıksız. Ha bunlar filan duruyor. Ne alaka oğlum, sen sadece sırf yağmalamak için mi geldin buraya? Doğru düzgün bile yağlaya... <clears throat> Neyse arkadaşlar, artık bunu kim yaptıysa Allah inşallah onun belasını verir diyoruz ve gidip malzeme toplayacağız. Şurayı iyileştirmek için bayağı bir oduna ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda, hatta bu videoda bile olabilir, gideceğiz o bizi yağmalayan yerin evini yağmalayacağız. Zaten videonun başlığı büyük ihtimal intikam falan olur. Gübremiz var mı lan? Yokmuş. İslah raporu sana sonra bakacağım. Abi kapıyı bile değişmiş ya, manyak ya.
What the fuck? Lan bu benim şeyime hastalıklı saldırmış. Lan. 2020 06 13. 17. Oha lan, kaç gün geçmiş aradan. 5.54'te saldırmış ki Allah belasını versin o hastalıklının. Şunu kapatmayı unuttuk mu lan biz? Kapat. Oğlum hastalıklı nasıl saldırıyor lan buraya? Saldırabiliyorlar mı? Lan ben bilmiyordum bunu bak. Etrafta zombi var mı lan? Yemin billah etrafta zombi görürsem onu sorumlu tutacağım ve onun içinden geçeceğim. Ayı var orada. Ayı da saldırmaz ki zaten oğlum. Değil mi lan, ayı saldırmaz. Bir de 5.54'te saldırmış. Hadi saldıracağını bilsek savunurduk da. Neyse. O lanet olası ayıya hiç sataşmayacağım. O lanet olası. Gönder beni şehir merkezine bro. Biraz vahşi doğada odun toplayak lan. Çok ihtiyacımız var şu an oduna. O şerefsiz hastalıklının Allah belasını versin. De oğlum o merdivene nasıl saldırdı lan? Oğlum merdivene saldırması için evin içine girmesi lazım. Değil mi lan? Ben mi yanlış biliyorum? Bunlar da 2 saatte açılıyor ya. Acaba video çekiyorum diye. Kanka niye her şey şeffaf oldu? Ona lan orada bir şey oluyor.
Oğlum niye her şey kasıyor lan? Ya abi lütfen yeniden oyundan attığını söyleme bana. Lütfen. Hay ben senin ta am.